Gidericisi var.
Hı hı.
Şuradaki şu paslanan yüzeylerden hem de rengi de gitmiş biraz.
Evet.
Orayı nasıl temizlerize bakacağız şu anda.
Abiyle trafikte tesadüf eseri karşılaştık. Arabası da bu. Böyle tekeriniz patlamayacak, parlatıcı vesaire falan deyince dikkatimi çekti. Şimdi yanına geldim, uygulama yapıyoruz. YouTube videolarında ayna gibi oluyor.
Evet, bakalım şimdi burada ne olacak? Er meydanı burası.
Evet.
Bayağı bir orayı yine temizledi ama şurada şuraları
O kir pasisleri kalıyor ama o pasın değmediği metaller şey oluyor.
şimdi bakalım o pası da alacak tahmin ediyorum. Şu pastayla oraya alacağız gibi geliyor bana da.
Şey de olur mu acaba? Mesela atıyorum üzerine biraz böyle fısfıslarsınız. O böyle kabarır bir şey olur.
Şunu bir deneyelim orada.
Şimdi de ikincisi. O da parlatıcı olacak.
Evet, bu da parlatıcısı. Şöyle. Az bir şey şuraya sıkalım.
Ürünler Amerika'dan ithal olarak getiriliyor. Şimdi evet.
Az bir şey yeterli.
Değişik bir krem bu. Şimdi kremle uygulama yapacağız. Evet.
Şöyle bir
Silelim. Bakalım neticemize. Evet. Büyük ölçüde pas lekelerini aldı. Sadece o taşlanmış yerler biraz şey gibi. Zaten sanki böyle hani evet.
şuralarda kadar geldim aslında. Baya baya temizledi şu ortayı da. Şuralara mesela bir deneme yapabiliriz.
Evet. Oraya bir ufak deneme yapalım bakalım. Çünkü onlar siyah nokta gibi değişik böyle hani tam farklı bir pas türü, yağlanma falan da olabilir.
Evet.
Acaba
Onu bizim Van'la mı acaba alsak diyeceğim.
ha.
Şöyle mutfak süngerimiz var. Onu bir deneyelim ama.
Ha. İkinci video olarak. Bu tamamen pas gidericiydi galiba, değil mi bu van?
Bu pası gider, evet. Hem parlatıyor hem pas gideriyor.
Aha.
Tabii değebildiği yerler için pası gideriyor.
Evet.
Ya değmediği yerler olabilir. Şimdi bakalım. Şöyle alalım.
Evet.
Şimdi
Sanki bir kısmını aldı böyle yani noktalarda azalmalar var.
evet. Şuraya şimdi şu alüminyum oksit gidericiyi bir şimdi kullanacağım bir daha.
Tamam.
Şunu biraz derin mi acaba? Parça daha alayım.
Tek tük birkaç nokta kaldı.
Biraz daha alacağız onları.
Evet. Sizin arasındaki fark. Burada. Buralar paslı mesela. Burası bayağı parlak.
Yani ilk haline göre bayağı bir toparladık tahmin ediyorum.
Bayağı toparladı.
Biraz daha uğraşmak gerekecek herhalde.
Evet.
Bunca zaman pek koruma yapılmamış.
Evet, aynen.
<laughs> Şimdilik bir parlaklık da verelim ona.
Tamam.
O kısmı.
Şu metale asla sürme diyebileceğin bir şey var mı? Yoksa her metale gider mi? Şu metale sürme işte şuna sürme.
Bu ürünler mi?
Evet.
XCP ONE için söylüyorsan bunu her yerde kullanabilirsin.
Aha.
Şu California Custom'lar sadece boyasız yüzeyler için.
Aha. Boyasız.
Kromaj, işte nedir? Alüminyum paslanmaz, işte ne var?
Aha. Aha.
Pirinç, bakır, gümüş hepsinde kullanılabilir bunlar.
Anladım. Tamam.
Şunu şöyle bir en son bir şurayı parlatalım.
Bunların böyle iki, bunun seti ne kadar şu şekilde?
Seti 400 lira o şekilde.
400 lira. Ha.
Onun küçüklerini yaptık.
Evet.
İşte 50 milimlik şişeler.
Evet.
50 lira tanesi normalde.
Hı hı.
Şimdi bir kampanyalı 85 liraya düşürdük onu.
İkisi.
Aha, iki tane 50 milim küçük.
Hı hı.
Zaten azar azar kullanıyorsunuz yeteceğini düşünerekten.
Evet. Evet. Bir uygulamada o 50 milimler yetiyor mu? Tek uygulama.
Çok bile, çok bile, çok bile. Yani şurada kullandığımız miktarı gördüğünüz zaman azıcık bir şey kullanıyoruz zaten.
Çok iyi. Evet, evet. Evet. Her yer kargoluyor musunuz? Kargo dahil mi, kargo hariç mi?
Tabii tabii kargo dahil yaparız ya. Şey, sıkıntı değil.
Kargo dahil olur. Tamam.
Yani son halini görmek üzereyiz şimdi.
Evet. Evet. Bayağı noktaların birçoğu gitti. Öyle tek tük böyle çil gibi hafif ufak tefek şeyler kaldı. Onlar da
Onlara bir tur daha atsak aslında Van'la falan bunları gıcır gıcır yaparız bence.
bir tur daha belki, evet, evet. Ama ilk haline göre kesinlikle hani %95 diyelim. Şey yaptı. Perfect bir uygulama yani.